Diyabet yani şeker hastalarımın dikkatine sirke mucizesinden bahsetmek istiyorum. Sirke bağırsaklardaki şekerin emilimini sağlayan disakkaridaz enzimini bloke ediyor. Böylece çok yoğun karbonhidratlı şekerli beslendiğinizde şeker daha az emiliyor, kan şekeri daha az yükseliyor ve insülin daha az yükseldiği için insülin direncini de önüne kısmen geçmiş oluyorsunuz. Sirke olarak günlük 10-15 mililitre sirke tüketmeniz yeterli. Eğer midenizde sorununuz varsa sadece ve sadece organik elma sirkesi öneririm. Yoksa elma sirkesi, üzüm sirkesi, tüm sirkeleri tüketebilirsiniz. Sirke şifadır, candır diyabet hastaları için ya da diyabet hastası olmasanız dahi kilo almayı önlemek istiyorsanız, kilo vermek istiyorsanız ve şekerinizin yükselmesini istemiyorsanız kesinlikle tok karnı ağır bir karbonhidratlı şekerli gıdalardan dolayı gıda tüketiminden sonra kesinlikle sirke kullanmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı yaşamlar dilerim.